Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinlerle birlikte bebeğimin saçını düzelteceğiz. Böyle göstereyim. Böyle bir böyle ses de geliyor. Şimdi ben bunu yıkamak isterdim ama zaten bunun saçını bir kez yıkadım. Ondan dolayı böyle oldu. O yüzden böyle e, saç kremi falan vurmak istiyorum. Vuralım o zaman. Böyle gördüğünüz gibi vuruyorum. Önce vuracağız, sonra taramamıza geçeceğiz. Bakalım olacak mı? Baya bir yumuşadı mı? Yani birazcık yumuşadı. O da geçici herhalde. Böyle vurdum. Şimdi bunu böyle yapayım. Şimdi de arkadaşlar yavaş yavaş tarayacağız. Öncelikle böyle bir tarakla taramak, taramak istedim. Böyle bir. Bakalım olacak mı? Şimdi öncelikle buradaki tokalardan böyle sabitliyorum. Mesela ilk burayla başlayacağım. Böyle sabitleyeyim. Zaten saçı yok. O yüzden yani çok sabitlemek çok lazım değil. Böyle bir tarayacağım. Hatta bir şöyle yapabilirim. Böyle tam göresiz diye. Şimdi de daha büyük bir tarak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böyle büyük tarak derken yani böyle fırça tarak. Arkadaşlar bu arada adımı söylememi istiyorsanız bu videoya o zaman yirmi like gelsin mi? Yok ya, yirmi like gelmez bence. Çok az abonem var zaten. yirmi like da gelmez. Arkadaşlar bu arada bura böyle bayağı bir yumuşaldı yani. Çok böyle yumuşak bir hale geldi. Yani tabii ki de hepsini böyle yapamayız. Ama yumuşaldı yani. Bayağı bir böyle yumuşaldı. Şimdi ben bunun saçının uçlarını kesmek istiyorum. Zaten kesmiştim. Böyle kesmek istiyorum. Çok kötü bu arada. Böyle gördüğünüz gibi.
Böyle kötü bir ses de geliyor ama yumuşaklığı birazcık var hala. Şimdi tarağımı ıslatıyorum. Belki öyle bir şey olabilir. Islattım. Bakalım olacak mı? Islak tarakla herhalde kötü olmaz. Yani bilmiyorum. Yok ya, bayağı bir yumuşaldı. Bayağı bir. O zaman hep yumuşaltırım. Yani su vururum buna ben. Şimdi ikincini böyle geçelim. Bunu da başka böyle, böyle bir tokayla sabitleyeyim. Şimdi de aynı ıslattığım tarakla tarıyorum. O zaman böyle yapalım. Bunu böyle böyle yaparsam çok sürer bence. Bunu o zaman aa, çok çok çıktı ya. Bununla taramayayım. Bununla tarayayım ben. Böyle zaten bununla da çıkıyor. Böyle yumuşamış gibi bir şey oldu aslında. Şimdi ben bunun saçının hepsini tarayayım. Aslında böyle olmuyor. O zaman ben bunun saçını hemen hepsini böyle bir şekilde tarayıp geliyorum. Arkadaşlar taradım ama bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. O yüzden ben başka böyle şeyler yapmak istiyorum. Mesela saç spreyiyle sabitleyebilirim. Yani öyle bir şeyler yapacağım. O zaman hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben başka bir şey deneyeceğim. Böyle suyla bu tarağıma vuracağım. Belki birazcık da olsun düzelir. O zaman vay be, yani oldu aslında. Böyle bakar mısınız? Yumuşaldı ya. Birazcık yumuşaldı, görüyor musunuz? Bence iyi oldu yani. Ne bileyim, birazcık da saç spreyi sıkayım. Böyle. Ah, üstüme de gitti ya. Bir şey olmaz.
Evet, şimdi makasımı aldım. Birazcık keseceğim. Çünkü uçları gerçekten berbat. Ne yapıyorsun ya? Şimdi tarağımı yine ıslatıyorum. Saç spreyiyle böyle hiçbir şey olmadı. Gerçekten yine böyle kötü <laughs> kötü bir şey oldu yine. O yüzden yine böyle yapacağım. Bakalım olacak mı şimdi? E. Evet, yine ıslatacağım şimdi. Buralarda bütün su oldu yani. Tarıyorum yani, bunu bugün ben düzelteceğim. Yani düzelmeli bu bence. Bakar mısınız? Birazcık sesi gitmiş gibi. Birazcık saç kremi vurayım diyorum ama yani berbat edecek diye çok korkuyorum. O yüzden böyle bir tarayacağım bir. Sonra uçlarından keseriz. Toplarız falan. Öyle bir şeyler yaparız işte. Hatta burada bir güzel bir toka vardı. Onu, onu nereye koydum ya ben? Buralarda bir yerlerdeydi ama. Evet. Şimdi birazcık daha saçına su vurmaya karar verdim. Yani başka ne yapabilirim ki ben buna? Arka taraf çok kötü çünkü.
Çarşı.
Arkadaşlar şimdi bütün saçlarını böyle bir taradım. Gayet güzel oldu bence. Artık yeter. Ve e, biraz önce gelen ses şimdi gelmiyor saçlarından. O yüzden bu bebeğimin saçını düzelttim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, olmayı ve like atmayı unutmayın.